Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Yılbaşı. Bugün yılbaşı. Herkesin yılbaşı. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Yeni yıla çok güzel girin. Öyle de devam etsin inşallah diyorum. Şu an saat gecenin biri. Valla. İçtim içtim geldim. <laughs> Ondan sonra böyle herkesin yeni yılı kutlu olsun. Böyle bir video çekmek istedim. Çok canım sıkılıyor, biliyor musunuz? Çok. Akrabalar geldi, doldu taştı, eve sığmıyorlar. Evet, az önce yine yengem geldi. Kapıyı açmaya çalıştı. Açtı, girdi. Ne yapıyorsun dedi. Kendi kendine mi konuşuyorsun dedi. Sonra video çekiyorum dedim. Gittim. Şimdi ilk öncelikle şu video meselesi. Ödevler bitti. <laughs> Yarın kopacağız, kopacağız. Bilgisayar şimdi gecenin saat 1'i bilgisayar açık kalacak. Sabaha kadar GTA 4 EFLC yükleniyor. İki kişi oy verdi. Yazıklar olsun benim abonelerime. Şimdi ondan sonra GTA 4 çekeceğim, evet. Bir bakayım. GTA 4 Episodes from Liberty City, evet. Çok doğru. GTA 4 çekeceğim. Dağınık mağınık saçlarım, hiç bilmiyorum nasıllar hiç. Tamam. Evet, onu çekeceğim. Şu anda indiriyorum. Onu çekeceğim. Sabaha kadar iner. Ama ne maceralar yaşadım böyle. İçtim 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 içtim. Sonra eve geldim. Çok iyiydim. Yolda da malın biri kaza yapmış. Akrabalar arası kavga çıktı. Çok çok üzüldüm. Neyse, herkesin yeni yılı kutlu olsun diyorum. Benim uykum var ya.